Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 4. bölümünde MY Geometri 2 kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD bir dik yamuk, AD paraleldir BC, AB diktir BC, DE eşittir EC, AEB açısı eşittir 2 alfa, BF açısı eşittir alfa, BEF eşittir 4 birim, AB eşittir 6 birim olduğuna göre BFE üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Yani taralı bölgenin alanı bize sormuş. Bir kere burada DE ile EC eşit olduğuna göre ben AE doğrultusunu aşağıya doğru doğrultusunu bozmadan aşağı doğru bu şekilde uzatıyorum. Aynı şekilde BC'yi de böyle uzatıp dışarıda birleştirdim. Birleştiği noktaya da örneğin biz burada H noktası dersek burada oluşan şu üçgenle şu üçgen aslında bir kelebek benzerliğine göre benzer oluyor. Kelebekten dolayı burada DE ile EC birbirine eşit olduğundan burada AE uzunluğuyla EH uzunluğu eşit. Yine benzer şekilde AD ile de CH uzunluğu zaten eşit oluyor. Daha sonra burada şunu fark ediyoruz. Burada dik yamuk olduğu için köşe dik olduğundan buradaki dik üçgene göre 90 dereceden gelen bu BE kenar ortayı muhteşem üçlü oluşturur. Dolayısıyla burada BE uzunluğu da diğer AE ile EH'a eşit olmuş oldu. Son durumda buradaki oluşan üçgen gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen ve ikizkenar üçgen olduğuna göre bu açılar zaten birbirine eşit. Bu iki açının toplamı da 2 iç bir dıştan 2 alfa eşit olduğundan buradaki açılar gördüğünüz gibi alfa alfa olmak zorunda. Buradaki üçgen de açıları alfa alfa olduğundan ikizkenar üçgen oldu. Dolayısıyla burası 4 ise gördüğünüz gibi BF uzunluğu da 4 olmuş olur. Son durumda bize taralı üçgenin alanını sorduğu için bu taralı üçgenin gördüğünüz gibi tabanı 4 birim. Yüksekliği de E'den bir tane dikme indirirsek bu yüksekliği hesaplamamız gerekiyor. Zaten biz bunu böyle devam ettirirsek şu şekilde gördüğünüz gibi yüksekliği dışarıdan birleştirdiğimizde burada yine bir kelebek benzerliği zaten oluşuyor. Şuradaki kelebek benzerliğine göre zaten yine şu uzunluklarda birbirine eşit olmuş olur. E noktası orta nokta olduğu için. Buradaki AB uzunluğu 6 ise şuradaki yüksekliğimiz zaten 6 olduğu için iki eş parçaya böldü. Buralar gördüğünüz gibi 3 3 olarak ayrılır. Taralı bölgenin alanı tabanı 4 birim olan, yüksekliği 3 birim olan üçgenin alanı olduğu için taban çarpı yükseklik bölü 2'den cevap 4 çarpı 3 bölü 2 eşittir 6 birim kare gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.